Serdar bunları görmeden bunları acilen saklamam lazım.
Vay abime bak. Benden gizli abur cubur almış, bir de saklıyor.
Acaba nereye sakladım? Burası olmaz. Heh, şurası olabilir.
Acaba nereye sakladı bunu? Burada değil. Kesin buradadır.
Canım abur cubur çekti ya. Dur şu abur cuburlarımı yiyeyim. <gasps> Abur cuburlarım yok. Acaba kim almış? Nerede lan bu abur cuburlarım?
Abi ne arıyorsun?
Lan Serdar, yoksa abur cuburlarımı sen mi yedin?
<laughs> Evet abi, boşuna arama. Hepsi burada. Bak boğazından da geçiyor. <laughs>
Seni var ya çiğ çiğ yemezsen bana da Ümit demesinler.